Selam gençlik, ben Zafer. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Yanımda e, Last Game'den Selahattin var. Evet. E, başlıyoruz. iki bir Selo go. Ortaya kaptırdık. E, Selo ile biz hemen rotamızı şey yaptık. Aldık. Oo, Selo, Selo ikimize de vuracak.
Sandık aç.
Ya bak. Selo çabuk gel. Arkamdansın. E, şimdi şu tier iki oluyor galiba.
Evet.
O tier fazla bilgim yok. Tier iki oluyor galiba. Ona, ona gideceğiz. Hani yolu doğru düzgün biliyorsam.
<laughs> İnşallah.
Evet, bu arada Selo'nun kanalına da abone olursanız sevinirim. Hem bana. Aa olsun lan, şurada iyi güzel. Gel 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 Selo. Buradan da yok lan, burada gerçi fazla bir şey yok da.
Ay biliyorum. Oynamıştım bir kere.
Chest var. Ee, bu arada arkadaşlar birinci bölümde yanlış söyledim. Ee, Harry and Jeremy de öyle miydi Selo?
Gerard Terry.
Ha, ondayız. Ben Timmy and Jerry demiştim. Özür diliyorum.
Burada bir yerde sandık vardı. Burada mı?
Ya şu, şu yukarıda. Selo sen evlerin içini kontrol et. Ben buradakileri boşaltayım. Ok çıktı
Şimdi var, sandık var. Evin içi. Eve, na, eve nasıl gireceğiz lan?
Oğlum girilmiyor mu o evlere?
Küçük demiş lan.
Oh. Ee, arkadaşlar videoda olmadan baya bir oyun kazandım.
Ha, şey
Keşke videoyu alsaydım dedim de. Ee, bu arada inşallah yeneriz. Çünkü ye yendiğimiz şeyleri koyacağız.
yapıyorum. Giremiyorum eve.
Dur bekle aga, geliyor. Ben bilmem de ben yendiğim şeyleri koyacağım da Selo'yu bilemem ben.
Ben de aynısı.
Dur oğlum, buraya buradan girilmez ki.
Aa, buldum kapısını.
Üf, Allah'ım ya.
Zincir pantolon.
Buraya girdin mi? Yandakine.
Hiçbir yere daha girmedim. Burada sandık.
Ben senin yerine girdim.
Yokmuş.
Şöyle bir bakayım da hiç sandık yok.
Yukarıya çıktım mı?
Kayıttayımdır. Ee, kay Şimdi şey yapamam, oyundayım ya. Bu arada hastayız. Hastayım. Selo, Selo sen hasta mısın?
Yok.
Figaro diye giy giymişsin şeyleri.
Evet.
Durum kaç vuruyor? beş vuruyor.
Dur.
Kaç vuruyor?
Şey atayım.
beş yirmi beş vuruyor.
Ha.
Oo. Sağ olasın. Selo gel. Ya ben de sana bir şey atacağım.
Ah, çıkamıyorum.
İn la in. Al. İşine yarar belki.
Bir, beş tane de okum.
Buralarda sandık var. İyice bakalım Selo.
Çok hızlı bak.
Burada bir şey yok. Hadi ya dışarı çık.
Her neyse gel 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 go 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 go. Ya ya nere nasıl ya hep orayı unutuyorum ya, biliyor musun? Aa Selo gel gel. Neredesin?
Sen neredesin?
Buradayım ben. Sen neredesin? O kapıda, kapıdayım ben.
Kaybol.
Gelsene oğlum kapıya.
Kapımı aha.
Al.
Yiyecek yok, yiyecek yok. Bana verme.
Al yiyecek. Ben de var var. Ondan daha iyi vuruyor benimki.
Hadi.
Benimki beş yirmi beş vuruyor, seninki beş vuruyor. Ha ha ha. Gerçekten öyle.
Ananı.
Selo çabuk gel ya. Oğlum hadi koş.
Senin
Totonu kaldır.
Oğlum yemek yememiş.
Hı, evet. Al. Deathmatch. Selo hazırlan. Ee, inşallah video çıkar. Adamlar bayağı iyi. Selo team. Şu kıza fokus.
Fokus fokus.
Tam öldürdün onu.
Allah'ım. Diamond balta, diamond balta. Yes. İşte.
Oh, al al. Hadi gel la gel la yeah. Yuhu. Ben hemen öbür adama fokuslandım. Akıllılık yapıp atmadım. Dur dur dur. Yemek. Yemek al, yemek al.
Oğlum.
Envanter düzeni yapalım bir. Ne envanter düzeni?
Oğlum bende hiçbir şey yok. Oğlum ben
Ne yok la? O kızı attın mı aşağıya?
vuracak vuracak bir şey yok ki.
Vuracak bir şey mi yok? Al.
Verdiği şeye bak.
Oğlum o daha iyi ha, keskinlik şey basılı. Bunlar ne basılı? Bunda bir şey basılı değilmiş. Savurma ne işe yarayacaksa. Sadece seni biraz öteye atıyor. E dur senin e, şu an zırhın kaç?
Ana yanlışlıkla iki beş tane eksik.
beş eksik.
He.
Şunu çıkarsak dört eksik oluyor. Giy bakayım şunu, kaç olacak? Kaç oldu?
Dört buçuk.
Tamam, eşit. Ee, geç yerine. Şöyle şuraya geçek de şimdi oradan üç dediğimde bir. Dur la.
Bir. Bir.
bir, iki, üç. Allah çok unutmuşum. Figaro dear. Evet, çekişmeli bir maç. Yes! Yes sir, yes sir. Evet, e, Selo.
Oğlum senin senin demir.
Hayır ama ikimizin armoru eşitti. Videoda görürsün aga.
Elmas var kardeş.
Sadece diamond kılıçtım ben.
Ne yapalım?
Sadece diamond kılıçtım.
Ne işte.
Her neyse bir şey olmaz, Selo koyarsın. Değil mi?
Tamam. Arkadaşlar arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Deathmatch'e kaldın oğlum.
Ee, öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Let's Game ve Zafer kanalının ismi neydi?
Zafer Oyunda.
Zafer Oyunda ve Let's Game'e abone olmayı unutmayın. İyi, iyi günler, iyi oyunlar.
Evet arkadaşlar, ben de bitirişimi yapayım. Ee, bizi izlediğiniz için, için teşekkürler. Ee, yine kazandık. Ee, sizden ricam var yine. Ee, yine bir artı beş gelirse çok iyi olur. Güzel artı beş like gelirse. Ee, paylaşın, öbürleri de görsün. Beğenin, öbürleri görsün. Yorum atın. Bilmiyorum işte, sizi takip edenler görsün.
Evet.
Yani herkese reklam edin bizi. Hani iyi tarafımızı bu arada. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.